Merhabalar arkadaşlar. Videomuzun konusu Vera Konsept Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi'nin halka arzı. Detaylara geçmeden evvel açıkça belirtelim ki bu video tamamen genel bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Videoda bahsedilen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım tavsiyesi yalnızca S P K tarafından onay verilen kurum ve kuruluşlarca yapılabilmektedir. Yatırımınızı yapmadan evvel kendi araştırmanızı yapın ve kimsenin alsat tavsiyesine kulak asmayın. Öncelikle Vera Konsept ne zaman kuruldu? Bunun cevabına bakalım. Şirket iki bin on sekiz yılında beş milyon T L sermaye ile Sevda Fırat tarafından kurulmuştur. Şirketin kurulduğundaki ünvanı Vera Grup Mühendislik Anonim Şirketi idi. Ancak iki bin yirmi iki yılında gayrimenkul yatırım ortaklığına dönüşmek için S P K'ya başvurmuştur. Ve iki bin yirmi üçün Mart ayında da S P K başvuruyu kabul etmiştir ve gayrimenkul yatırım ortaklığına dönüşmüştür. Bu tarihten itibaren de şirketin ünvanı Vera Konsept Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi olmuştur. Peki şirket kimin? Ortaklık yapısı nasıl? Buna bir bakalım. Ee, Vera Konsept halka arzdan önce yüzde elli elli oranlı olmak üzere Sevda Fırat ve Emre Fırat'a aitti. Halka arzdan sonra ise şirketin ortaklık yapısı Sevda Fırat yüzde otuz altı nokta elli dokuz, Emre Fırat yüzde otuz altı nokta elli dokuz oranla pay sahibi olmuştur ve halka açıklık oranı ise yüzde yirmi altı nokta seksen üç olmuştur. Şirketin halka ar, ha, e, şirketin halka arzı sermaye artırımı şeklinde gerçekleşmiştir. Halka arzda elli beş milyon lot satışı yapılmış. Şirketin yüz elli milyon olan lot sayısı iki yüz beş milyon olmuştur. Halka arz tarihi ise on sekiz, on dokuz ve yirmi Ekim'dir. E, Vera Konsept'in e, halka arzının büyüklüğü sekiz yüz altmış yedi milyon dokuz yüz bin T L şeklinde gerçekleşmiştir. Fiyat tespit raporuna göre pay fiyatı on sekiz nokta doksan üç T L olarak belirlenmiş ve bu fiyata yüzde yirmi iskonto uygulanarak lot fiyatı on beş nokta yetmiş sekiz T L'den halka arzı gerçekleşmiştir bu şirketin. Halka arz sonuçlarına da ayrı bir ayrıntılı bir şekilde şimdi değinelim.
E, halka arza tahmin edilenden daha çok katılım gerçekleşmiştir. E, malum son dönemlerde halka arzan halka arzlara ilgi yoğun. E, neticede e, yurt içi yatırımcıya tahsis edilen paylara yedi nokta sekiz kat fazla talep gelmiş. Yurt dışı yatırımcıya tahsis edilen paylara ise iki nokta dokuz kat fazla talep gelmiştir. E, Vera Konsept halka arzına toplam üç milyon sekiz yüz yetmiş sekiz bin iki yüz yetmiş sekiz yatırımcı katılmıştır. Ve yatırımcı başına ise on adet pay düşmüştür. E, talebi karşılanan e, paylara da bakalım. Talebi karşılanan yurt içi bireysel yatırımcı sayısı üç milyon sekiz yüz yetmiş sekiz bin yüz yetmiş dört olmuştur. E, yine talebi karşılanan yurt içi kurumsal yatırımcı sayısı ise doksan dokuz olmuştur. Ve yurt dışı e, kurumsal yatırımcı, yatırımcı sayısı ise beş olmuştur. E, şirket borsada V R G Y O kodu ile işlem görecektir. İşlem gör, görme tarihi ise yirmi yedi Ekim'dir. Yani arkadaşlar V R G Y O yirmi yedi Ekim'de e, işleme başlıyor. E, bunların dışında biraz da şirketin finansal durumuna ve bilançosuna göz atalım. <clears throat> Vera Konsept Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı iki bin yirmi iki yılında hisse başına kar sıfır nokta yirmi sekiz T L iken iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğinde hisse başına kar yedi nokta sıfır yedi T L şeklinde gerçekleşmiştir. Yine iki bin yirmi iki yılında öz kaynak karlılığı yüzde üç nokta otuz sekiz iken iki bin yirmi üçün ilk yarısında da bu oran yüzde kırk sekiz nokta on üç olmuştur. Şirketin güncel e, fiyat bölü karlılık değeri e, iki nokta on beştir. E, P D bölü D D yani piyasa değeri bölü defter değeri oranı ise e, bir nokta sıfır üç şeklindedir. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı şirketin piyasa değerinin öz kaynaklara kıyasla ne kadar primli olduğunu göstermektedir. F bölü K değeri ise hissenin fiyatının hissenin karlılığa oranı şeklinde ifade edilir. Bunların yanı sıra iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç ikinci çeyreğinde şirketin hasılata dönen satışı bulunmamaktadır. Ek olarak şunu da söyleyebiliriz ki faaliyet karı ve dönem net karı her iki dönemde de e, bulunmamakta olup ve affedersiniz bulunmakta olup bağımsız denetim raporları incelendiğinde bu karların yeniden değerlemelerden meydana geldiği anlaşılmaktadır. Ee, peki Vera Konsept ne iş yapar? Buna bakalım. Vera Konsept Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı konforlu yaşam alanları inşa etmeye çalışmaktadır. Şu anda şirketin devam eden e, ve yüzde altmış beşi tamamlanmış olan bir projesi bulunmaktadır. Bu proje Elazığ Konsept Vera projesi. E, proje yaklaşık on dört bin metrekare büyüklüğünde bir alan üzerine inşa e, edilmektedir. Bu proje kapsamında iki artı bir ve yedi artı bir olacak şekilde yüz otuz iki adet konut yer almaktadır. E, projede satılabilir konut alanı yaklaşık yirmi altı bin metrekare büyüklüğündedir. Proje kapsamında yine seksen dört ticari ünite bulunmaktadır ve halka arzdan elde edilen gelirin bir kısmı ile bu projenin bu projenin tamamlanması sağlanacaktır. Ee, projenin iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde tamamlanması beklenmektedir. Ee, bahsedebileceğimiz bir diğer proje ise Gölbaşı projesidir. Göl, Gölbaşı projesi henüz yapına, yapımına başlanmamıştır. Planlanma aşamasında bir projedir. Bu proje kapsamında üzerinde lobilerin, ofislerin, yüzme havuzu, dükkan, e, sosyal tesis, süit odalar, e, bu gibi şeylerin bulunduğu ticari bir projedir Gölbaşı projesi. E, şu anda projeleri hakkında bunları söyleyebiliriz Vera Konsept'in. Bunun dışında halka arzdan e, büyük bir gelir elde edecek şirket ve bu gelirleri nasıl kullanacak? E, şimdi bir de buna bakalım biraz. E, fon kullanım raporunda yer alan bilgilere göre Vera Konsept halka arz gelirinin, gelirinin yüzde yirmi beş ila otuz beşi arasındaki bir miktarını Elazığ Konsept Vera projesi kapsamında E S D projeye yapılacak hak ediş ödemelerinin karşılamasında kullanmayı planlamaktadır. Ee, gelirin yüzde otuz ile kırklık oranda bir dilimini Gölbaşı arsası üzerine yapılması planlanan e, ticari projenin finansmanında kullanmayı planlanmaktadır. yüzde beşini işletme sermayesi olarak kullanmayı planlıyor Vera Konsept. yüzde otuz kırklık dilimini ise yeni proje geliştirilecek arsa alımlarının veya mülkiyeti başkasına ait arsalarda geliştirilecek projenin, projelerin e, finansması, finansmanı için kullanılmasını planlanmaktadır.
Bunların dışında ne söyleyebiliriz? Evet, Vera Konsept Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı halka, halka arz incelememizi bunlarla tamamladık. Şirket yirmi yedi Ekim'de işleme başlayacak. Yeniden bunu söyleyelim. E, halka arza katılan tüm yatırımcılar için umarım ki e, karlı bir süreç olur. E, bunların dışında son olarak e, V R G Y O iki bin yirmi dört yılında ne olur? Hisse nereye gider? E, bu gibi şeylere de biraz bakalım. E, bu soru doğal olarak halka arza katılan hemen her yatırımcının elbette aklına geliyor, merak ediliyor bu. E, bunun e, net bir cevabı yok elbette ki. E, çünkü hisse fiyatlarını belirleyen e, pek çok parametre bulunuyor. E, örneğin işte şirketin o dönemdeki bilançosu nedir? E, yeni iş anlaşmaları yaptı mı? E, işte ülkemiz Merkez Bankası'nın aldığı kararlar, e, Amerika Merkez Bankası Fed'in kararları, e, bunlar dışında küresel çapta meydana gelen siyasi, diplomatik olaylar gibi e, pek çok değişken borsa üzerinde etkili oluyor. E, o yüzden hani şimdiden e, şu şekilde olur diye bir şey söyleyemeyiz. Ancak birkaç yorum yapabiliriz. E, siz hani bu söylediğim parametrelere göre o dönemde neyse e, tüm değişkenleri göz önünde bulundurarak hissenin gidişatı hakkında e, yorum yaparak kendi kararınızı kendiniz o dönemde verebilirsiniz. E, bu konuda kimsenin al sat tut tavsiyesine kulak asmamalı. Kendi kararınızı kendiniz vermelisiniz. E, şimdiden e, işte bu hisse yok şu kadara gider, bu kadara gider falan diyenlere de kulak asmayın kesinlikle. Çünkü bu belli olmaz. E, şahsi olarak benim kanaatim, şimdilik sadece ufak bir yorumum diyeyim. E, V R G Y O'da halka arz sonrası hissenin e, zirve yaptığını düşündüğüm noktanın ardından, yani hani hisseler genelde tavan tavan gidiyorlar ve işte bir zirve yapıyorlar, sonra geri dönüyorlar falan. İşte bu, bu noktanın akabinde bu şirketin için e, yatırım yapacağımı sanmıyorum. E, şöyle yapabilirim. Halka arzda aldığım işte lotların yarısını hisse ilk kez tavan bozduğunda e, satıp, satıp e, kalan yarısını da işte sıfır maliyetle ya da düşük maliyetle elimde tutabilirim. Ancak hani şu an tabii ki de e, kesin değil ama şu an için planım bu şekilde diyebilirim. Siz de kendi araştırmanızı yapıp kendi kararınızı kendiniz vermelisiniz. Kimsenin de tavsiyesine kulak asmamalısınız.
Ee, Vera Konsept Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı e, halka arzını inceledik arkadaşlar. E, bizi dinlediğiniz için öncelikle çok teşekkür ederiz. E, destek olmak isterseniz eğer e, videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız e, çok mutlu oluruz. Hepinize bol kazançlar dilerim. E, umarım ki e, girdiğiniz her hisse <laughs> tavan tavan gider. Bol kazanç sağlarsınız. Hepinize iyi günler diliyorum.